Gülay'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün çok hafif sütlü tatlılardan olan, lezzetiyle herkesin favorisi, çok kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bisküvili tavuk göğsü tarifi paylaşacağım. Bisküvili tavuk göğsü tatlısını isterseniz bu şekilde tek tek bardak, kup veya kaselerde, isterseniz düz bir tepside yapabilirsiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Tavuk göğsü tarifimiz için tenceremize öncelikle bir litre süt ve üzerine bir su bardağı toz şeker koyalım. iki tepeleme yemek kaşığı un ve iki tepeleme yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Tüm malzemelerimizi bir çırpma teli ile karıştıralım. Tenceremizi orta ateşte açarak yavaş yavaş pişirmeye başlayalım. Pürüzsüz bir tavuk göğsü muhallebisi elde etmek için bir çırpma teli ile sürekli karıştıralım. Isının etkisiyle yavaş yavaş yoğunlaşmaya başlayacaktır. E, tenceremiz kaynamaya başladığında altını kapatalım. Son olarak tavuk göğsü muhallebisinin içerisine tencerenin altını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ve bir pakette vanilya ekleyelim. Tavuk göğsünü düz bir tepside yapacaksanız tepsinizin altını öncelikle biraz ıslatarak hazırladığınız tavuk göğsünü tepsiye dökebilirsiniz. Tabii benim gibi tek tek bardak veya kuplarda yapacaksanız biraz soğuması için başka bir kabın içerisine alarak, e, içerisine bir adet limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Limon kabuğu kullanmak da tamamen tercihe bağlı. İsterseniz koymayabilirsiniz de. Ben tek tek kaselerde yapacağım için, e, sı-, böyle bir sıkma şişesine tavuk göğsü muhallebisini doldurarak sıkmayı tercih ediyorum. Hem çok kısa zamanda hem de etraf batmadan kolaylıkla, e, yapabilirsiniz. Koymak istediğiniz kasenin yarısına tavuk göğsü muhallebisini doldurarak üzerine çekilmiş bisküvi koyacağız.
Bisküvileri isterseniz kakaolu veya isterseniz sade olarak kullanabilirsiniz. Veya seviyorsanız bebe bisküvisi, yulaflı bisküvi veya burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Tavuk göğsümüzün üzerine çekilmiş halde bisküvilerimizden bir tatlı kaşığı kadar koyalım. Bisküvili tavuk göğsü muhallebisi için kullandığımız tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Ve paylaş bölümüne tıklayarak bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ben üzerini süslemek için Metro'dan aldığım ve tadını çok beğendiğim, e, beyaz çikolata ve bitter çikolata ile süsleyeceğim. E, sizler de üzerini dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Bisküvili tavuk göğsünü öncelikle bitter çikolata, daha sonra da beyaz çikolata ile süsleyeceğiz. Bisküvili tavuk göğsü tatlısını hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Son olarak bisküvili tavuk göğsü tatlınızın üzerine çilek, muz veya kivi gibi meyvelerle süsleyebilirsiniz. Dilerseniz Antep fıstığı veya ceviz, fındıkla da süsleyebilirsiniz. Çok hafif sütlü tatlılardan olan, lezzetiyle herkesin favorisi ve çok kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bisküvili tavuk göğsü tarifimi kesinlikle denemelisiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Hem görünümü hem tadı ile herkesin favorisi olacak bu bisküvili tavuk göğsü tarifimi yapan, deneyen herkese afiyet şifa olsun.